Yani gerçekten hepimiz görüyoruz. Çok büyük bir katılım var, yoğun bir katılım var. Gayet güzel gidiyor. Fuarın içeriği, B2B olması, tamamen ticaret ve turizm konuşulması. Yani her görüşme, benim de şahsen de yaptığım bütün görüşmeler hep gerçekten dolu dolu geçiyor. Sektör büyük bir katılım gösteriyor. Doğru zamanda yapılan, doğru yerde yapılan bence güzel bir fuar. Bir sene içinde çok büyük bir büyüme kaydetti. Yaklaşık iki katı, yaklaşık tam olarak şu anda gördüğümüz iki katılık bir büyüme var. Geçen seneden bu seneye. Sektör olarak sahip çıkmamız lazım. Sektör olarak fuarın doğru zamanda, doğru içerikle yapılan fuarlara her zaman sahip çıkmamız lazım. Bizler de Jolly olarak buna bu anlamda hep sahip çıkıyoruz sektör anlamında. Kendi gücümüzle birlikte. Umarım önümüzdeki sene daha da katılımcıların daha da arttığı, daha başarılı bir fuarı göreceğiz. Tur operatör olarak tabii ki bizim Türkiye'deki hemen bütün fuarlara katılımcı olarak yer alıyoruz. Senelerdir destek veriyoruz. Yani Van'daki bir fuara da destek veriyoruz. Diyarbakır fuarına da destek veriyoruz. Ankara fuarına da destek veriyoruz. Kültür fuarlarına. Tur operatör olarak kesinlikle sağlayacak. Çünkü doğru dönemde yapılan bir fuar. Yani şu anda bizim bütün otelci dostlarımızla görüşmelerimizi yaptığımız, 2025 trendlerinin konuşulduğu, 2025 fiyatlarının konuşulduğu, kontenjanlarının konuşulduğu bir dönemdeyiz. Bu dönemde şu anda ya fuarların en büyük önemi, yani bir günde hiçbir zaman yapamayacağın toplantı sayısına fuarda ulaşabiliyorsun. Yani şu anda da 2 günde ciddi sayıda toplantı sayısına ulaştık kendi Jolly olarak. Bu da tabii ki bizim ticaretimize olumlu katkı sağlayacaktır.